Merhaba arkadaşlar, bugün Opel Astra 2016 model K kasa aracımızın ABS sensörü arızası ile alakalı bir video paylaşmak istiyorum. Aracın direksiyonunu tam sağa çevirdiğimizde arıza ışığı yakıyor araç. Bu sebeple ustaya gittiğimde cihaza bağlayıp bana sağ ABS sensöründe arıza olduğunu söyledi. Arıza ışığı yandığında araçta ABS, ESP, yokuş kalkış desteği, hız sabitleme gibi bazı özellikler devre dışı kalıyordu. Bu da tabii ki aracın sürüşünü çok olumsuz etkiliyor. Hatta çarpışma önleyici sistem ve ABS devre dışı kaldığı için bir gün öndeki aracı arkadan çarptım bile yani. O yüzden hayatınızda tehlikeye atan durumlar ortaya çıkabilir. Aracı durdurup kontağı kapatıp tekrar açtığımız zaman bütün arıza ışıkları sönüyor. Fakat tekrar sağa çevirdiğimiz zaman aynı arıza ışıkları tekrar yanıp aynı problemler devam ediyor. Konuyu araştırırken aynı problemi açı sensörü sebebiyle yaşayan biriyle daha konuştum. Aynı problemleri yaşıyordu ama benimki açı sensörü değil de ABS sensörüyle alakalı bir problemdi. Hatta bir keresinde el freni bile devre dışı kaldı. Parçacıdan aldığım Delphi marka ABS sensörü bu. Ellerinde bu ürün olduğu için bunu aldım. Tekrar parça beklememek için. ABS sensörü tekerleğin hemen arkasında, diskin arkasından kaputa doğru uzanan bir kablo şeklinde bir parça. Arızalı parçayı yeni aldığımız parçayla değiştirince aracın problemi çözülmüş oldu. Şu an direksiyonu sağa veya sola çevirdiğimizde herhangi bir arıza ışığı yanmıyor. Ben sorunu çözene kadar internet üzerinden çok faydalı bir bilgiye ulaşamamıştım. Umarım bu video herhangi birinize faydalı olur. Hepinize iyi günler diliyorum.